Merhabalar. Size bu videoda internet, web tarayıcıları ve tarayıcı eklentilerini anlatacağım. İnternet tarayıcıları ya da internet browsers nedir? İnternette web sayfalarına erişmemize ve onlar üzerinde işlem yapmamıza imkan veren programlara web tarayıcı diyoruz. Google Chrome, Microsoft Internet Explorer, Apple Safari, Firefox Mozilla, Opera en bilindik web tarayıcılarındandır. Bunların dışında piyasada pek çok web tarayıcı var tabii ki. Buraya bazılarının resimlerini aldım. En bilindikleri ve bazıları diye. Bunların ortak özellikleri var. İnternet tarayıcılarında sayfalar arasında gezinmemizi sağlayan adres satırı, şurası, ileri geri düğmeleri, yenileme düğmesi, sayfayı yeniden yükle düğmesi, favorilere ekleme düğmesi, ayarlar düğmesi ve sekmeler gibi, şurada bir sekme oluyor, bazı ortak özellikler var. Başta şunu söylemek istiyorum özellikle. Evet, internet iyi, güzel. Fakat bunun da bazı zararları ve riskleri var. Bunları da göz önünde bulundurmanızı istiyoruz. İnternetin faydaları, internet zaman kazandırırken, fiyat ve ürün çeşitliliği sunarken, fiziksel mekan sınırını ortadan kaldırırken, iletişimimizi artırırken, bunun yanında bazı muhtemel sıkıntıları da var. Bunlar nedir? Dolandırıcılar için alternatif bir mekan oluşturuyor. Sizin de dolandırıcıların ağına düşmeniz için onlara bir fırsat sunuyor. Bilinçsiz kullanımda zamanınızın boşa gitmesine sebep olabilir ve bağımlılık oluşturabilir. Bunlara lütfen dikkat edin. Her tarayıcıda internet adresi yazmak için bir bölüm vardır demiştik. Buna adres satırı diyoruz. Adres satırına girmek istediğimiz internet adresini yazıyoruz. Önce internetin ne olduğunu bir kere daha hatırlayalım. Dünya üzerinde isteyen her bilgisayarın birbirine bağlanmasıyla oluşmuş en geniş ve en gelişmiş ağa internet diyoruz. Adres satırına adresler yazarak internete bağlı istediğimiz başka bir bilgisayara ulaşabiliyoruz. Örneğin Ankara Valiliğine ulaşmak istiyorsunuz. w w w nokta ankara nokta gov nokta t r yazıyorsunuz. Bunların hepsinin bir manası var. Ziraat Bank örneği, Code nokta org örneği aynı şekilde hepsinin bir manası var. Buradaki noktalar arasındaki ifadelerin nedir bunlar? Biraz bunları inceleyelim. İnternet adreslerinin yapısında dört temel bölüm var.
Birinci bölüm H T T P S W W W örneğinde olduğu gibi kırmızı bölüm. İkincisinde mavi renkli olan Ziraat Bank örneğinde olduğu gibi ortadaki bölüm ve uzantı dediğimiz com, K on iki, gov gibi uzantılar. En sondaki de ülke uzantısı bölümü yeşil renkli olan. Burada kırmızı bölüm bağlantı türümüzü ifade ediyor. H T T P gibi, F T P gibi değişik bağlantı türleri mevcut. Mavi bölümde ise bağlanmak istediğiniz hizmet sunucu. Biz web sayfalarına hizmet sunucu da diyoruz. Çünkü size bir hizmet sunuyor web sayfaları. Mavi bölümde hizmet sunucunun adını yazıyoruz. Bağlantı türünden sonra hizmet sunucunun adını yazıyoruz. Örneğin hizmeti Ziraat Bankası'ndan almak istiyorum. Örneğin hizmeti kod nokta org'dan almak istiyorum gibi. Daha sonra ne tür bir site olduğu ya da ne tür bir hizmet olduğu, ticari bir hizmet mi, bir devlet kuruluşu mu, bir organizasyon mu vesaire vesaire ve hangi ülkeye ait olduğunu da en son bölümde belirtiyoruz. Tabi bunu bizim belirtmemiz gerekmiyor. Bunu hizmet sunucular kendilerine hizmet açarken, yani web sayfası oluştururken kendileri oluşturuyorlar. Diyorlar ki bize bu adresten ulaşabilirsiniz gibi. Buradaki bağlantı türü şimdilik bizi çok ilgilendirmiyor. Hizmet sunucunun adını zaten sizin bilmeniz gerekiyor. Bağlantı uzantılarına bir bakalım. Web adreslerindeki com, net, org, gov, edu, K on iki, mil gibi uzantılar ne manaya geliyor? Bunlar İngilizce kelimelerinin bir kısmını almışlar. Hepsi gördüğünüz gibi ticari, işte A, organizasyon, dernek, vakıf gibi organizasyonlar, devlet kurumu gibi government dediği uzantılar, eğitim, education uzantıları. Bir burada K on iki birazcık e, farklı gibi duruyor. Military içinde mil kullanılıyor. K on ikide de kindergarten ile on ikiye kadar olan okullar.
Anaokulu, ilköğretim ve ortaöğretim seviyesi okulları temsil eden bir uzantı.
Bu tarayıcılarda bazı ekstra özellikler olabiliyor. Bu özellikleri de biz eklentiler sayesinde sağlayabiliyoruz. İnternet üzerindeki bazı uygulamaları kullanmak için tarayıcılara eklenti yüklemek gerekebiliyor. Google Chrome örneği üzerinden göstereceğim ben. Web mağazasına girerek istenilen eklentiyi Google Chrome tarayıcısına ekleyebilir ya da yükleyebilirsiniz. Google Chrome'u açtığınızda şu üst tarafında uygulamalar yazıyor. Buradan istediğiniz eklentiyi yükleyebiliyorsunuz. Arama motoru diye bir kavram var. Bunu da bilmenizi istiyoruz. İnternetteki verileri aramak için kullanılan web hizmetlerine arama motoru deniyor diyoruz. En bilindik arama motorları Google, Yandex, Yahoo, Bing gibi motorlar. Bunun dışında tabii birçok arama motoru var. Ben bana göre en bilindiklerini buraya almış oldum. Tabii videoyu izlediğiniz tarihte bunlar değişmiş olabilir. Teknoloji çok hızlı geliştiği için yetişmek birazcık da zor oluyor. Bunları da isterseniz videoyu durdurup Google Chrome'a yazabilirsiniz. Hatta size bir tanesini göstereyim. Yine Google Chrome'u açıyorum. Bir arama yapalım. Uçurtma yapımı dedim. Bastım Enter'a. Bununla ilgili bilgiler geldi. Eğer arama bölümüne do a barrel rool yazıp Enter'a basarsam hepsi döndü. Bir de Pac-Man yazayım. Enter'a bastım. Pac-Man oyunu direkt karşıma geldi. Evet. Bunlar Google'un bazı sürprizleri. Daha başkaları da var tabi. Bunları öylesine size eğlence olsun diye buraya ekledim. İsteyen deneyebilir. Ayrıca denemek isterseniz bunları da yazabilirsiniz. Bu derste internet adreslerinin oluşum yapısını anlamışsanız, uzantıların türlerinin ne manaya geldiğini kavramışsanız, web tarayıcısı kavramının ne olduğunu açıklayabiliyorsanız ve tarayıcıyı kullanabiliyorsanız, arama motorlarını kullanarak istediğiniz bir şeyi arayabiliyorsanız bu dersin kazanımını edinmişsiniz demektir. Başka bir derste görüşmek üzere.